Evet arkadaşlar, bugün de atölyemize yepyeni bir model Z Flip altı telefon geldi. Gördüğünüz gibi cihazımızın her tarafı sağlam olarak görünüyor. Tabii ki arkadaşımız, müşterimiz üç dört hafta önce alınan telefonu cebinde çıkarma sonucu maalesef yere düşüyor ve komple orta kısımda hasar al- alıyor. Araştırma sonucunda YouTube'da ve diğer platform sitelerinde Tufan İletişim'i görüyor ve bizimle iletişime geçtikten sonra telefonu tabii ki mağazamıza getiriyoruz. Biz de bunun onarım işlemi yapacağız. Samsung Galaxy Z Flip altı ekran değişimini yapacağız videomuzda. Detaylı olarak Samsung Z Flip altı ekran değişiminin nasıl yapıldığını sizlere videomuzda gösteriyoruz şu anda. İç ekranın morlaşmış, komple hasar almış arkadaşlar. Çünkü önceki videolarımızda flex ve menteşe onarımını yapmıştık. Sizlere o videoları paylaşmıştık. Bu cihazımız farklı arkadaşlar. Örneğin cihazın iç ekranı sağlam olma durumunda komple ekranı değiştirmeden menteşe veya ara flex onarımı yapıp teslim edebiliyoruz. Cihazımızın iç ekranı lekeli olduğundan dolayı biz bunu komple ekran değişimi yapıyoruz müşterimize. Tabii ki ekran değişim esasında hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmuyor. Görüyorsunuz ön yüzündeki ekranı sökerek işlemlerimiz devam ediyor. Z Flip ve Z Fold ekran değişim işlemleri ev ortamında yapılacak bir işlem değil arkadaşlar. Bunu serviste destek alabilirsiniz. Evet, ücretsiz bir şekilde Türkiye'nin her tarafında ürün gönderimi yapabilirsiniz. Yaptığımız işlemlerde zaten servisimiz altı ay garanti vermektedir ve yanında koruma cam ile beraber sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Z Flip altı ekran değişim işlemimiz devam ediyor. Ekran değişim esasında telefonunuzun içinde hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmadan gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bu Z Flip altı ekran değişim videomuzu izleyen, kanalımıza abone olan, paylaşım yapan bütün müşterimize indirim yapılacak arkadaşlar. Siz de videomuzu beğenerek kanalımıza abone olarak indirim hakkınızı alabilirsiniz bizden. Evet, Samsung Z Flip şu anda ekran değişimini yapıyoruz. Katlanabilir. İki katlı menteşeli iki ekranlı telefon arkadaşlar. Bunun ekran değişim videosunu sizlere paylaşıyoruz şu anda.
Ekran değişim sonrasında arkadaşlar bütün kontrolleri yapıldıktan sonra sizlere aynı günde teslim ediyoruz. Cihazın bitim aşamasından sonra dokunmatik hassasiyet testi, parlaklık testi, katlama sırasında menteşe e, testi ve sensörleri kontrol ederek sizlere teslim ediyoruz arkadaşlar. Onarım süremiz iki saat tahmini. Aynı günde ekran değişimi yapıp teslim ediyoruz. Her model, her marka, her sorun ile ilgili sorularınız varsa arkadaşlar kanalımızın altına, yani videomuzun altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Kesinlikle en kısa sürede sizlere dönüş sağlanacaktır arkadaşlar. Lütfen sorularınızı açık bir şekilde iletin ki geldiğiniz zaman farklı sorunlarla, farklı problemlere karşılaşmamamız gerekir. İçin örnek diyeyim ben arkadaşlar. Telefonda sorulan veya WhatsApp'ta sorulan neyse soru, onun cevabını alıyorsunuz. Örneğin ilk telefonum ön camını değiştirmek istiyorum. Müşteri az önce mesela örneğin aradı. Cam değiştirmek istediğini söyledi. Fiyat verdik. Geldi mağazamıza. Tabii ki çok farklı bir sorun vardı telefonun. Ön cam sormuş. Yalnız komple telefon ekranı hasarlı, lekeli, morlaşmış bir ekrana cam uygulanmaz arkadaşlar. Ve siz bunu cam talep ettiğiniz zaman cam fiyatı verilir. Cam fiyatı ayrıdır, ekran fiyatı ayrıdır. Lütfen sorularınızı ilettiğiniz zaman açık bir şekilde iletin ki problem yaşamamanız adına. Çünkü müşterilerimizin birçok yani şeyleri, sorun yaşadığı sorunlardan biri budur biz, bizimle. Camsa cam fiyatı verilir, ekransa ekran, batarya ise batarya, kamera ise kamera fiyatını veririz. Yani cam, biz Tufan İletişim olarak yaptığımız cam ve ekran tamamen birbirinden farklıdır arkadaşlar. Bütün mağazalar, bütün servisler camı ayrı, ekranı ayrı ayrı değiştirmiyorlar. Tek bir seferde değiştiriyorlar. Biz ise camı da değiştirebiliriz tabii ki. Bu müşterimiz için de çok daha avantajlıdır. Daha saplıdır. Onun için sorularınızı ilettiğiniz zaman lütfen açık bir şekilde iletin ki net bir şekilde cevap verelim. Sessiz bir şekilde de işlemlerimiz devam edecektir. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyoruz bizi izleyip takip ettiğiniz için. İşlemlerimiz devam ediyor. Z Flip altı komple ekran değişimi yapıyoruz.
Ekran değişimi yapıyoruz. Niçin az önce bunu size söyledim? İç ekranın sağlam olma durumunda, yani görüntü komple olmayabilir telefonunuzda. Bu Z Flip veya Fold'larda olan sık olan sorulardan biri ise arkadaşlar, bunu da açıklaması size yapayım ki böyle e, bir net bir şeye varalım. Görüntü gelmediği takdirde ekranınız komple herhangi bir darbe leke yoksa ara flexini neredeyse ekranın üçte biri fiyatına onarım mümkün bizde Tufan İletişim'de arkadaşlar. Evet, sessiz bir şekilde işlemlerimiz, işlemlerimiz devam ediyor. Bizi izleyip takip ettiğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Sizlere iyi seyirler diyorum arkadaşlar.